Çok kıymetli İncesırt köylü hemşerilerim. Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Ülkemizin cennet bölgelerinden Karadeniz'in köklü bir tarihe sahip Rize şehrinde Çayeli ilçesindeyiz. Çayeli'ne geldik ama burada durmadık. Devam ettik yolumuza ve vardık bu şöhret dolu ilçemizin güzel köylerinden biri olan İncesırt'a. Selam olsun duman başlı dağlara, Sabuncular Deresi'ne, toprağın nimeti çaya. Burada her yer çay bahçesi. Ne de olsa çayın diyarındayız. Çay hayatlarına girdi gireli mihenk taşı oldu burada yaşayanların. Çay öncesi ve çay sonrası diye dillenir oldu tarihler. Kendi kültürünü beraberinde getirdi çay. Ter oldu, emek oldu ama ekmek oldu, umut oldu bu topraklara. İncesırt köyünün adı 1913 yılından önceki kaynaklarda Rumca Aziz Theodor anlamına gelen Aytoroz, 1913 yılına tarihlenen Türk kaynağındaysa İncesırt olarak geçmekte. Köyün halk dilindeki adı Haytoroz. Köy Rize il merkezine 24, Çayeli ilçe merkezine ise 6 kilometre uzaklıkta bulunuyor.
İstanbul'a, Ümraniye'ye ise bu kadar bile uzaklığı yok. Çünkü ata ocaklarından iş ve aş umuduyla göç etmiş olan ince sırtlıların kalpleri mesafesinde uzaklığı. Selamlarımızla geldik İstanbul'dan. Ümraniye'de yaşamakta olan İnce Sırt köylüler, İnce Sırt Köyü Derneği adıyla Ümraniye merkezli bir dernek kurdular 2008 yılında. Kurdular ki her ne kadar ayrı olsalar da topraklarından bir arada olabilsinler birbirleriyle, destek olabilsinler birbirlerine. Ve bu amaçla dernek çatısı altında gıda yardımında bulunuyor, Ramazan ayında iftar yemeklerinde bir araya geliyor, öğrencilere burs veriyor ve bayramlaşma vesilesiyle toplanıyorlar. Hepsinin ortak noktası işte bu güzel topraklar. Yağmuru boldur bu engebeli toprakların. Sessiz sakin akan dereler dolup taşınca sel olup akarlar. Yamaçlarından kopan heyelan kabusu olur insanların. Güzeldir ama kolay değildir bu topraklarda yaşam. Köye varınca muhtarımız Dursun Sağkol'un yanına vardık hemen. Vardık ki temel bilgileri alalım kendisinden. Muhtarımızın görevinde 3. dönemiymiş. Arkadaşlarıyla koyu bir muhabbete dalmış olan tecrübeli muhtarımızdan köyü hakkında bilgi rica ettik. Bakın neler söyledi.
Köyün bizim aramızda 6 tane mahallesi vardır. Biz kendi bildiğimiz kadar bunlar resmiyete dökmemişiz onları. Son sayımlarda köyün İncesırt köyü evlerin tümü küme evleri diye geçiyor. Ama kendi aramızda mahalleleri vardır. Mesela Aytoroz Mahallesi vardır, Ofluoğlu Mahallesi vardır, Husoğlu Mahallesi vardır, Dervişli Mahallesi vardır, Kalika Mahallesi vardır. Eski ismini söylüyorum. Bu mahalleler var. Bunlar resmi değil yani. Bizim kendi aramızda bildiğimiz şeylerdir. Köyümüzde şu anda 3 camisi var. Birisi Merkez Camisi, birisi Dervişli Camisi, bir tane de yanında bulunduğumuz Mevki Camii.
Ve aynı zamanda Mevki Camii'nin bir kısmı camidir, bir kısmı da Kur'an kursudur. Bir tanesini aşağı yukarı merkez camimiz en az 300 seneye tekabül ediyor. Merkez cami. Şu merkeze 300 seneye tekabül ediyor. Dervişli Camisi 1963-64 senelerinde yapımıyla başlanmıştır. Mevki Camii de 66'da falan 65'te yapılmıştır yani. Köyümüzün şu anda ortalama hanesi 272 hane var onda şu anda. Nüfus olarak da yazın nüfusumuz 350-400'leri bulur. Kışın 250'ye 200'lere kadar düşer yani. Şu anda köyün geçim kaynağı çaydır. Başka daha önceden hayvancılık birazcık kendimize yetesiye kadar hayvancılığımız var idi. Şu anda köyde sorsam bana kaç tane hayvan vardır, ben de size 2-3 tane ancak var derim. Hayvan da kalmamış köye yani. Hayvancılığımız da sıfırlanmış derecededir yani.
Şimdi bu bilgiler ışığında güzel köyümüzü gezelim biz. Çok güzel ahşap evler görüyoruz köyde. Geçmişten izler taşıyan bu evlerin yeri ayrıdır bizim gönlümüzde. Onlar hem tarihtir hem estetik. Doğaya uyumdur, güzelliktir. Bu evlerin korunmaları ve gelecek nesillere aktarılmaları gerekir. Zira artık kalmadı eski ustalar. Yok olup giden bir tarih gelmez geri. O nedenle yaşarken bilmek gerek geçmişin kıymetini. Bir ablamız yüklemiş koca yükü sırtına, sıcağı aldırmadan ilerliyor. Bu işler yapılacak. Çalışkandır Karadeniz kadını. Bunu herkes bilir. Geze geze geldik İncesırt Köyü Camii ve Kur'an kursuna. Bu yapının alt katı cami, üst katı ise Kur'an kursu olarak kullanılıyor. Mustafa Caner abimize kulak verelim mi şimdi de? Bakalım ondan neler öğreneceğiz. Abicim merhaba, kendini tanıtır mısın bize? Nasıldı bu köyün geçmiş zamanları?
İlkokulumuz vardı burada eskiden. 5 yılını buraya şey yaptık.
1956-57 senelerinde Çayeli Ortaokulu'na gittim. 1960 mezunuyum. Gençliğimiz vardı, sıhhatimiz vardı, çok neşeliydik. Öğretmen, bir tane öğretmenimiz vardı. Büyüklerimiz böyle yerlerde okullara, anlayın yani böyle yeğen giderdi, yol açardılar bize. Öyle giderdik, artık ne bileyim öyle Allah korudu bizi. <laughs> Yani çay nimetinden biz sonra 960'lardan sonra öğrendik. Çayımız yok, sabahleyin çorba ederdiler yani böyle şeyden. Yani nasıl diyeyim, çorba yani, çorba içerdik yani. Çay kültürümüz yoktu o zamanlarda. Bayağı bir yemek gerçi bir sabahtan kahvaltı ederdik. Okula giderdik. Öğle saatlerini geçirirdik. Akşam bir daha evde geldikten sonra ailemizle beraber. O zaman fazla da kalabalık değildi mesela. Aşağı yukarı 4-5 kişiydi. Anamlar 6 kişiydik o zaman bir evde. Düğünümüzde kar yağdı. Düğünüme kar yağmıştı. <laughs> O zamanlara işte şeydi. Derler ki mesela o zamanlara bu şeyin altına düğününe kar yağar. Yani muhlama yediğin zaman derler düğüne kar. Biz öyle de kazan dibi yemişidik. <laughs> Kar yağdı düğünüme. Bayağı da yağdı yani. Benim hanımın o şeyine, kayınpederin arabaları vardı. Arabalar bile çalışmadılar. Yeğen götürüleceğini <laughs> söyle. 67 senesinde öyle evlendik.
Demek ki neymiş? Siz de düğününüzde kar yağsın istiyorsanız eğer dibi tutmuş muhlamayı afiyetle yiyeceksiniz. Mustafa abimiz muhlama dedi, canımız çekti. Bir de hamsi koli olacak yanına. Soğukta ayran, üstüne Laz böreği. Çok leziz bir mutfak Karadeniz mutfağı. Bir yiyen pişman, bir de yemeyen. Ama yemeyen daha çok pişman. Nayla'nın penceresi, yaktı gönül yarası. Ben sevdim, eller aldı, ander kalsın anası. Evet, gide gide rastladık bir naylaya. Karadeniz mimarisinin harika örneklerinden biridir naylalar. Yüzyıllardan bu yana imzası onlar Karadeniz'in. Bazı yerlerde seren, paska, tekir, köşk veya serender olarak da geçer isimleri. Bir nevi ambar diyebiliriz onlara. Hemen belirtelim. Mısır başta olmak üzere fındık, ceviz, hurma ve fasulye kurutulur naylalarda. 4 ahşap direk üzerine oturtulurlar ki zararlı haşereler çıkıp da içerideki ürünlere zarar vermesin.
Görmüş olduğumuz bu nayla Karadeniz mimarisinin tipik bir örneği. İki kat olarak inşa edilmiş. Dikkatlice baktığınızda ayak direklerinin üzerinde yuvarlak tekerlekler göreceksiniz. Bunların amacı fare başta olmak üzere diğer zarar verici hayvanların içeri girmesini önlemek. Kafesli pencerelerse ürünlerin hava almasını ve kolay kurumasını sağlıyor, çürümeyi önlüyor. Bizim kültürümüzde mezarlıklar evlerimizle yan yanadır. Mahallemizin, köyümüzün, sokağımızın içindedir. Gözümüzün önündedir ve bize bu dünyanın gelip geçiciliğini hatırlatır. Faniliğimizi sürekli olarak vurur yüzümüze. Vurur ki kendimize gelelim. Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için çalışırken, yarın ölecekmiş gibi kötülüklerden sakınalım azmaya meyilli nefsimizi. Bakın neye denk geldik. Rize'de teleferik görmemek neredeyse imkansız. Karadeniz'in ve tabii Rize'nin vazgeçilmezidir teleferikler. Yoksa bu eğimli topraklarda nasıl taşınacak çay? Son olarak Seyfullah Sarı amcamızla sohbet etme zamanı. Bakalım geçmiş zamanda nasıl bir yolculuk yaptıracak Seyfullah amcamız bize.
7 yaşında başladık okula. O zaman bizim zamanımızda ilk olarak başladığım zaman eğitmen vardı. Öğretmen dahi yoktu. Bir sene eğitmene falan şey ettik. Camiye biraz devam ettik. Ondan sonra 1950 senesinde devlet bir okul yaptı, ilkokul. Orada devam ettik. Şimdi bizden mesela 4 yaş, 5 yaş büyük olanlarla bile beraber de okuyabildik. Çünkü okul yoktu, aynı şeyde şey ettik onu. Onlarla bir şey olduk ama aslında onlar yaşla bize abilerimiz dediler. <laughs> Öyle bir şey yaptık. Öyle biz okuduk. 1950 senesinde buğday, Madenköy'ünde buğday aldık o zaman Demokrat Parti devrinde bir buğday dağıtılacak. O zaman biz ekmek, <laughs> buğday ekmeği o zaman gördük yani. Memleket fakirdi. Memleketin
Muhtarımız da belirtmişti. İncesırt Köyü Merkez Camii'nin yaklaşık 300 senelik bir geçmişi var. 1786 yılında inşa edilmiş cami. Birkaç kattan oluşuyor. Karşısında bulunan Derviş Camii ile de muhabbet etmekte. Minaresinden okunan ezan, ekilmiş çayların yapraklarını titretiyor beş vakit.
Buyurun, caminin içine de girelim. Bu kadar tarihi olur da içi merak edilmez mi hiç? İçerisi muhteşem çinilerle kaplı. Masmavi oldu gözlerimiz. Karadeniz'in suyu yılan misali kıvrılarak geçerken selam veriyor Derviş Camii'ne. Caminin hemen yanında gördüğümüz bu iki bloktan oluşan sarı binalarsa köyün eski ilkokulu ve okula ait lojman. Ne de güzel bir okulmuş zamanında. Kim bilir ne anıları barındırıyor aşınmış duvarlarında. Bir zamanlar okulun bahçesinde andımızı okumuş olan o çocuklar şimdi neredeler ve neler yapıyorlar acaba? Son olarak köyün sağlık evini görelim. Aman kimse hastalanmasın. Hastalarımıza acil şifa dileklerimizi iletelim. Ümraniye'de ikamet etmekte olan İncesırt köylüleri memnun etmek için geldik. Ancak en başta biz iyi ki gelmişiz dedik. O kadar güzel ki buralar. Karadeniz'in püfür püfür esen rüzgarı eşlik etti bize gittiğimiz her yerde. Misafirperverlikleri için çok teşekkür ederek İncesırt köylülere elveda diyoruz. Elveda. Bir daha görüşmek üzere.